Saka Podcast'a hoş geldiniz.
Burada göçü, kadınlığı, sanatı, kimliği, aidiyeti ve hayata dair türlü halleri konuşacağız.
Kimi zaman deneyimlerimizi paylaşacak, kimi zaman sorular soracak, bazen de cevapları birlikte arayacağız.
Sınırları aşan kadınların sesini duyurmaya devam ediyoruz.
Saka Podcast'te kadınlar konuşuyor, dünya dinliyor.
Hazırsanız başlayalım.
Merhaba, Saka Podcast'in sekiz Mart özel yayınına hoş geldiniz. Bugün göçmen kadınların deneyimlerinden, kültürel kimlikten, sanat ve edebiyatın güçlendirici rolünden ve aktivizmin toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesindeki yerinden bahsedeceğiz. Ben Vildan, edebiyat öğretmeni ve hikaye anlatıcısıyım. Yanımda sevgili Ahsen var. O bir mühendis ve bir şarkıcı. Göç, entegrasyon ve kimlik üzerine iki farklı hikayemiz var ve bugün bunları konuşacağız. Ahsen merhaba. Saka'nın ilk podcast kaydını beraber yapabildiğimiz için çok mutluyum.
Vildan merhaba, çok teşekkür ederim. Ben de Saka'nın ilk podcast kaydını beraber yaptığımız için çok heyecanlıyım ve çok mutluyum.
Bugün hepimiz için gerçekten çok önemli konulardan bahsedeceğiz. Ee, göç, kimlik, entegrasyon bu konuları ele aldığımızda bir yandan görüyoruz ki hepimizin çok farklı hikayeleri var, öyle değil mi? Kimimiz iş için gelmişiz, kimi ailevi sebeplerden, kimisi eğitim için başka bir ülkeye göç ediyor.
Evet.
Ama her birinin ortak noktası yeni bir topluma adapte olma sürecinde yaşanan meydan okumalar.
Kesinlikle öyle. Ve aslında kişinin kendi özünü koruyarak yeni bir ülkede kendini var etme çabası, kimi için daha kısa süreli, kimi için daha uzun ve çetin bir süreç olabiliyor. Bu süreç kadının hangi koşul, koşullar altında göç ettiğiyle bu zamana kadar edindiği yaşam deneyimleri, hayat koşulları ve göç ettiği yerin koşulları ile de doğrudan bağlantılı aslında.
Öte yandan yeni bir ülkede var olma çabası üçüncü mekan kavramıyla da açıklanabilir. Ee, hepimize baktığımda benzer şeyleri görüyorum. Çünkü bir göçmen ne tamamen geride bıraktığı kültüre ait kalır ne de bütünüyle yeni kültüre entegre olabilir. Bunun yerine yeni ve özgün bir kimlik inşa eder diyebiliriz.
Yeni kimlik inşa etme sürecinde bizleri bekleyen çeşitli zorluklar var aslında. Ortak zorluklardan biri de çokça zaman göç ettiği yerin dilini öğrenmek olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle de iş hayatına atılmak istendiğinde eğer halihazırda bir iş vesilesiyle gelinmediyse dil öncelikle aşılması gereken zorluk. Burada kastettiğim bireyin dil öğrenmeyi bir yük ya da zorluk olarak algılaması değil, daha ziyade dili edinmenin kendi fırsatını yaratabilme ve kendini daha çabuk var edebilme noktasında zaruri oluşu. Örneklemek gerekirse gruplar içerisinde kendini ifade edememe, iş hayatına atılamama, günlük iletişimleri gerçekleştirememe, sosyal aktivitelere dilediğince katılamama, kendi dilini konuşan yakın çevreden oluşan bir daire içerisinde kendini ve dolayısıyla gelişimini sınırlama gibi sorunlara yol açıyor.
Hı hı. Yani senin söylediğin gibi e, hali hazırda bir iş vesilesiyle gelindiğinde başka bir süreç söz konusuyken eğer böyle bir sebep yoksa bambaşka bir süreç söz konusu. E, bir iş teklifiyle ya da akademik bir program aracılığıyla göç edenler için süreç en azından aşağı yukarı belirli bir çerçevede şekilleniyor diyebiliyoruz. Ama partnerinin, eşinin işi sebebiyle ya da özel bir durumdan, ailevi bir sebepten e, göç etmişse bunlar için, bu insanlar için bambaşka bir dinamik söz konusu. Bir de şimdi biliyorsun hayatımıza yeni bir kavram girdi, Love kavramı. Yani aşk ya da e, aile bağı nedeniyle başka bir ülkeye göç eden, taşınan bireyler. E, ve bunlar genellikle planlanmamış ya da kendi kariyer yolundan oldukça bağımsız bir göç deneyimi yaşıyorlar. Bu durum hem kişisel hem de profesyonel anlamda büyük değişimlere yol açabilir. Kendi ülkesinde mesleğini sürdüren, sosyal hayatta aktif, ekonomik olarak bağımsız bir bireyken yeni bir ülkede farklı bir düzene uyum sağlamak, alışılmış rolleri ve kimlikleri yeniden gözden geçirmeyi gerektirebilir. Ee, özellikle bu Love kavramında profesyonel kimlik e, bu kişiler için yeniden tanımlanması gereken bir alan haline gelebilir. Kimi zaman diplomalarının tanınması, kimi zaman dil bariyeri, kimi zamansa e, göç ettikleri ülkedeki iş piyasasındaki farklı dinamikler nedeniyle önceki mesleği sürdürmek mümkün olmayabilir. Burada da pek çok e, Türkiye'de oldukça güçlü, köklü bir kariyer inşa etmiş fakat şu anda göç ettiği ülkede, Almanya'da veya Avrupa'nın, Amerika'nın herhangi bir yerinde mesleğini sürdüremeyen kadınla tanıştık. Birçok hukukçu, akademisyen, tıp doktoru, öğretmen kadın şu anda göç ettiği ülkede mesleğini sürdüremiyor. Onlar için başka bir süreç söz konusu. E, bu daha önce mesleki anlamda üretken ve görünür olan bireyler yeni ülkede kendi yollarını tekrar çizmeye ihtiyaç duyuyorlar. Bu süreç bazen geçici olarak iş hayatına ara vermek, bazen yeni bir alanda eğitim almak, bazen de tamamen farklı bir kariyer yoluna yönelmek anlamına gelebiliyor. İşte burada dil çok daha e, önem arz ediyor bence.
Bu noktada SAKA gibi kadın dayanışma platformlarının önemini vurgulamak isterim. Kadınların bir araya gelerek birbirlerini desteklediği, deneyimlerini paylaştığı ve birlikte güçlendiği alanlar entegrasyon sürecini daha sağlıklı hale getiriyor.
Senin aslında yeni bir kariyer inşa etmek, yeni kariyer inşa ederken Almanca öğrenmek zorunda olmak gibi bir durumun olmadı ama yine de Almanca öğrendin, öyle değil mi?
Doğru. Doğru, öyleydi. Benim e, Almanya'ya göç edişim iş vesilesiyle oldu. E, kendi şirketimin Almanya Genel Merkezi'nde bir e, Role başvurdum ve geldim. Aslında bizden beklenen İngilizce konuşabiliyor olmamız. Genel merkez olması dolayısıyla e, İngilizce iletişim resmi dilimiz. Ben Almanca bilerek gelmedim. E, ancak tabii ki İngilizce olarak e, iletişim kurabiliyorum. E, gerek iş arkadaşlarımla gerekse e, sosyal hayatımda farklı kişilerle. Ama her zaman sen de bilirsin ki gene insan kendi dilinde daha derin, daha güçlü bağlar kuruyor.
Hı hı.
Daha e, detaylı sohbetler edebiliyor. Daha yakın hissediyor aslında kendine. Ben de bu noktada hala Almanca öğrenmenin, e, evet belli bir seviye öğrendim. Kalıcı oturum izinlerimizi ya da vatandaşlık süreçlerimizi tamamlamak adına. E, ama yine de e, daha derin ve daha güçlü bağlar e, buradaki Alman arkadaşlarımla kurabilmek adına da Almancayı geliştirmenin ve öğrenmenin e, zaruri olduğunu hala hissediyor ve görüyorum kendi adıma.
Bir de insana şey de iyi geliyor, değil mi? Yani sokakta konuşulan dili anlamak, komşunla onun dilinde senin söylediğin gibi iletişim kurmak, eee, onun bayramını kutlarken onun dilinde kutlayabilmek, bağ kurmak açısından senin söylediğin gibi çok önemli.
Tabii, kesinlikle. Evet, aynen öyle. Kesinlikle.
O yüzden belki en başta dil öğrenmenin kariyer açısından önemine, belki işte maddi konulara değindik ama bu toplumda yaşıyoruz.
Hı hı.
Bu toplumun insanlarıyla muhatap oluyoruz ve bağ kurmak için onların dilini, dillerini sadece bu sebepten de öğrenmek isteyebiliyoruz.
Evet. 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 Entegrasyon kelimesine baktığımızda da aslında uyumlanma ve bütünleşmeyi vurgular aslında. Asimilasyonu vurgulamaz. Biz de entegre olmaktan bahsederken e, dilin burada e, önemi daha e, çok karşımıza çıkıyor. E, dili daha iyi öğrenelim, daha güzel iletişim kuralım ki daha uyumlu ve e, bütüncül bir e, yaşam sürebilelim toplum içerisinde.
Bu arada kadınların yeni kariyer inşasından bahsetmişken ben bu konuda toplumsal cinsiyet faktöründen de biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü kadınlar göç sürecinde maalesef yalnızca kültürel uyumla değil, aynı zamanda kadın olmanın getirdiği ek sorumluluklarla da mücadele ediyor. Kadınlık rolleri, annelik sorumlulukları, tüm bunlar bir kadının entegrasyon sürecinde daha farklı bir noktaya taşınmasına sebep oluyor. Pek çok kadınla tanışıyoruz. Oldukça akıllı, son derece zeki kadınlar. Başarabileceklerinden hiç şüphemiz yok. Kendileri de şüphe duymuyor aslında. Fakat dil öğrenme sürecini, hatta çalışma hayatına girmeyi, hatta ve hatta sosyalleşmeyi ertelemiş birçok kadın var. Çünkü bu kadınlar öncelikleri önce çocukların uyum sürecine ve aile düzenine vermişler. Bu yüzden aslında gördüğümüz bir şey var, fark ettiğimiz bir şey. Entegrasyon sadece bireysel bir çabayla olacak bir süreç değil. Aynı zamanda toplumsal destek mekanizmalarıyla mümkün hale geliyor. Hem devletin sunduğu imkanlar hem de sivil toplum kuruluşlarının sağladığı dayanışma ağları göçmen kadınların topluma adapte olmalarında kritik rol oynuyor.
Vildan, çok güzel bir konuya değindin. Ee, sivil toplum kuruluşlarının sağladığı dayanışma ağları demişken, e, biliyorsun biz de SAKA içerisinde sınırları aşan kadınlar olarak yola çıkış motivasyonumuz aslında kadınların birey olarak kendilerini özgürce ifade edebilmelerine, e, bir aitlik geliştirebilmelerine olanak sağlayacak alanlar açmak istemiştik.
Hı hı.
E, bu alanlar da en güzel tabii ki sanatın farklı dalları oluyor. E, bazen bir kitap kulübünde buluşmak, eline hiç kalem almamış bir kadının bazen kendi hikayesini yazmayı deneyimlemesi, onu kendi tiyatro sahnesinde bir oyunun içerisinde ifade edebilmesi, e, topluluk önünde sahne deneyimi yaşaması, kendi sınırlarını aşması aslında. E, bizim Sınırlar Aşan Kadınlar e, ismiyle de bu motivasyonumuzu vurguluyor.
Evet, senin söylediğin gibi gerçekten edebiyat, sanat bunlar bizim için bir hobi değil. Aynı zamanda bir ifade biçimi ve en önemlisi sınırları aşan kadınlar içerisinde bir dayanışma aracı. Birlikte yazdığımız hikayeler, sahneye koyduğumuz oyunlar, bu tartıştığımız kitap kulübünde konuştuğumuz kitaplar hepsi hepimizi farklı kanallardan, farklı biçimde besliyor. Çünkü sanatın ve edebiyatın dönüştürücü bir gücü var. Ee, sanat ve edebiyat biliyorsun kendini kadınların bu süreçte ifade etmelerinde ve güçlenmelerinde inanılmaz etkili. Hepimiz bu etkiyi gördük. Ben bazen Virginia Woolf'un kendine ait bir odasını düşünüyorum ve bir kadının özgürce var olabilmesi için bağımsal, e, bağımsız bir alana ihtiyacı olduğu fikrini önemsiyorum.
Hı hı.
Ama illa gerçekten bu bağımsız alan bir oda mı, fiziksel bir mekan mı? Bence değil.
Değil, evet.
Bu aynı zamanda düşünsel ve duygusal bir alan da olabilir. Biz de bu noktada kendi kimliğimizi sanatla, edebiyatla bulduk diyebiliriz.
Kesinlikle aslında bir fiziksel mekan değil, senin de söylediğin gibi. Aidiyet geliştirdiğin yer senin evin olabiliyor. Çünkü kendine en iyi, en rahat şekilde ifade edebildiğin yer de ait hissetmeye başlıyorsun. E, bu alanlarda da bilgilenmek, e, tecrübeler edinmek ve bu edindiğin tecrübeleri, sende e, oluşan bu açılımları da diğer e, insanlarla paylaşmak insanın hem ufkunu genişletiyor, bak hem bakış açısını geliştiriyor e, ve gerçekten de kendini aslında ifade ettiğin e, bir ortam ve o ortamda senin evin olabiliyor.
O halde şunu anlıyorum. Aidiyet hissedebilmek için orada seni besleyen bir şeylere ihtiyaç duyuyorsun. Bir yandan da biz bu çalışmalarımızı ana dilimizde yapıyoruz. Türkçe yapıyoruz sanat ve edebiyat çalışmalarımızı ve öz kimliğimizden bir şeyler taşıyoruz.
Evet,
Yani bu aidiyet sürecinde kendi öz kimliğimizi tamamen geride bırakmış da olmuyoruz aslında.
kesinlikle.
Elbette her insan kendini ifade ederken, toplumda var olurken yeni edinimlerinin yanı sıra aynı zamanda geçmiş deneyimlerine ve kendi öz kültürel kimliğine e, referans alır. O insanı aslında o kişi yapan tüm bunların bir arada yoğrulması. O nedenle yeni bir yerde var olmaktan eskiye ait tüm kimlik, benlik bilgilerini bırakmak anlaşılmamalıdır diye düşünüyorum. Bu noktada entegrasyon kelimesi de e, bu minvalde anlaşılmamalı bence. Aksine o yaşa kadar edinilen kültürel kimlikle birlikte yeni yerin kültürünü, güzelliklerini, sosyal yaşam kurallarını e, öğrenmek insanı geliştiriyor. E, bu konuya bu bakış açısıyla aslında ele alırsak eğer insanlar kimliğini mi kaybedeceğim duygusundan çıkıp entegrasyona da direnç geliştirmeyip anlamının bütünleşmek ve uyum olduğunu anlayıp toplum içerisinde çeşitlilikle ve harmoni içerisinde yaşamaya bir adım daha yaklaşabilir diye düşünüyorum.
Toplum içerisindeki çeşitlilik, harmoni, bunlar çok güzel. Ama bir yandan da toplumsal cinsiyet eşitsizliği diye de bir şey var.
Evet,
Biz aslında bununla da bir yandan sınırları aşan kadınlar olarak mücadele ediyoruz. Toplumun her alanında ve dünyanın her yerinde bununla karşılaşıyoruz aslında, öyle değil mi?
doğru.
Ve e, toplumsal cinsiyet eşitsizliği için, bu eşitlik için mücadele etmek bir bireyin farkındalığıyla başlıyor aslında. Bir kadın haksızlığa uğradığında ya da toplumsal bir olay karşısında tepki göstermek istediğinde bazen bunu tek başına bir şey ifade etmeyeceğini düşünüyor ama aslında e, bu aktivizm dediğimiz şey yavaş yavaş kolektif bilinçle büyüyen bir hareket.
Hı hı.
Bir kişi başlar, sonra bir diğeri ona katılır. Bizimki de aslında bir nevi buna benzemeye başladı.
Evet.
Ben bunu da bir aktivizm olarak görüyorum. Ve Almanya'da da her ne kadar kadın hakları, toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda ileri bir noktada diyebileceğimiz bir ülke olsa da kadınların iş gücüne katılımı, kariyer fırsatları, çalışma şartları gibi konularda e, olumlu düzenlemeler görüyoruz ama yine de maaş eşitsizliği, kadınların üst düzey yönetim pozisyonlarında daha az yer alması gibi konuların e, burada da kadınlar açısından dezavantajlı olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Hele ki kadınlar anne olduktan sonra çok daha fazla engelle karşılaşıyor iş hayatında. Bir de şunu fark ediyorum. Her ne kadar babalık izni diye bir kavram da olsa iş hayatından da feragat eden, annelik izni kullanan yine değil mi kadınlar oluyor.
Gene evet. <laughs> Doğru.
Ee, annelik izni kullanmasa bile çalışma saatlerini çocuğunun okul saatlerine göre ayarlayanlar çoğunlukla anneler oluyor.
Evet, aslında kadınlar çocuk planlaması yaparken bile e, birkaç kere düşünmek zorunda kalabiliyorlar çoğu zaman. Evet, çocuk istemeyen e, kadınlar olabiliyor ama çocuk isteyenler de e, belli kariyer basamaklarını tırmanıyorsa, o yoldaysa birkaç kere düşünüyor. Eğer e, bir çocuk sahibi olursam şu anda kariyerimde belli fırsatlardan geri kalır mıyım ki çok da aslında haksız oldukları bir konu değil düşünmekten ve im- imtina etmekten.
Evet.
aslında. Ee, ya bu noktalarda evet eşitsizlikler var mı? Var. Mücadele etmemiz gereken, senin de örneklerini verdiğin birçok konu var mı? Tabii ki var. E, bu bir süreç. Bu bir kere e, ses çıkarmakla da olmayacak bir şey. Sadece bu temele, temeli bilgiye dayalı ve farkındalığa dayalı olduğu sürece, bu duruşu sergilediğimiz sürece e, bu konularda e, hayır demeyi de bilmeliyiz. Sesimizi çıkarmaya, hakkımız olanı aramayı da e, öğrenmeliyiz, bilmeliyiz. E, bu duruşu bu şekilde sergilersek e, hem bir süreç içerisinde bir sonuca varabiliriz, hem de e, bu öğretici ve kolektife de yayılabilecek bir tetikleyici etken olabilir. E, bu şekilde düşünüyorum.
Ahsen, çok teşekkürler. Çok güzel bir sohbetti benim için.
Ben teşekkür ederim. Benim için de öyle Vildan.
Evet, bugün sekiz Mart özel olarak kadınların göç, kimlik, sanat ve aktivizm konularındaki deneyimlerini konuştuk Ahsen'le. Göç her kadının farklı şekillerde deneyimlediği bir süreç. Ancak önemli olan bu süreçte yalnız olmadığımızı bilmek ve birbirimizi destekleyerek ilerlemek. Kadın dayanışması sınırları aşan bir güç. Biz de SAKA olarak tam bunu yapmaya çalışıyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.